Esin Hanım, bugün iyi görmedim sizi, çok dalgınsınız.
Ben de bugün her şeyi düşünüp durdum hep.
Tamam, sorun değil. Ben yenisini getiririm.
Yo yo ben alırım alırım. Esin, sen iyi misin?
Hiç iyi değilim Vedat. Tansiyonum düştü galiba. Eve gitsek en iyisi.
Aa, olmaz. Bırakma. Yani ilk defa böyle birlikteyiz.
Tabii tabii. Zaten masamız doktor dolu ya. Bir şey olursa müdahale ederler. Bak ne güzel yemek yiyoruz. Çok güzel de sohbet ediyoruz.
Ben böyle yemekleri çok severim. Masada konu konuyu açar. Kim bilir birbirimiz hakkında öğreneceğimiz daha neler vardır. Hissediyorum. Bugün çok acayip bir gün olacak. Esin Hanım, sizde de anlatacak ne hikayeler vardır değil mi? Bizi hoş sohbetinizden mahrum bırakmayın Esin Hanım.
Ben bir... Ben bir yüzümü yıkayayım.
Esin'in nesi var?
Siz Esin'in kusuruna bakmayın. Kendini pek iyi hissetmiyor. Arabada gelirken de böyle huzursuzdu zaten.
İzninizle ben hemen geliyorum.
Çok güzel bir yemek oldu değil mi? Harika bir şey oldu. Harika bir yemek yaptık. Çok güzel oldu değil mi? <laughs> Çocuklar da bak barıştılar. Çok güzel oldu. Çok keyifli oldu.
Oo Esin Hanım. Herkes anlatacaklarınızı dinlemek için bekliyor. Buyurun.
Esin, Bora Bey ne demek istiyor?
Ee, şey...
Eğer zorlanıyorsanız ben zevkle anlatabilirim.
Esin, Bora Bey ne demek istiyor?
Evet Esin Hanım. Acaba ben ne demek istiyorum? Anlatın da herkes duysun.
Şey... Ben hepinize bir şey itiraf etmek istiyorum. Bugüne kadar olan hiçbir şeyde Zeynep'in suçu yok. Hepsini ben yaptım.
Ona eskort iftirasını ben attım. Yeliz'i evine sokup onu hayat kadınıymış gibi gösterdim. Emre ile Zeynep'in hayatını mahvettim ben.
Ne diyorsun sen?
Sen böyle adi bir oyunu nasıl tezgahlarsın? Bir de dost görünüp evime giriyorsun. Seni gidi ahlaksız, namussuz.
Nihayet gördün yani bu yılanın gerçek yüzünü. Kendi kızını Emre'ye yamamak için genç bir kıza iftira atıyor. Şeytan!
Çok haklısınız. Bakın ne deseniz haklısınız. Ama ben, ben böyle olsun istemedim. Gerçekten. Çok pişmanım. Lütfen, lütfen. Lütfen beni affedin lütfen.
Sen sadece bencil, aşağılık düzenbazın tekisin. Beni de kendi oyunlarına alet ettin.
Yaptıkların yetmedi değil mi? Ödül gibi kocanı da başhekim yaptık. Sen de defol git. Gözüm görmesin seni.
Yürü! Yürü! Ahlaksız! Yürü! Hayır! Hayır!
Yürü!
Yürü! Hayır. Kurtuluşum yok artık. Boşa kürek çekiyorum. Birazdan her şey bitecek. Bittim ben. Mahvoldum. Yolun sonuna geldim artık.
Hah, Zeynep kızım.
Anneciğim iyi misin sen? Bir şey mi oldu?
İyiyim iyiyim. İçim sıkıldı, bir arayayım sesini duyayım dedim. İyisin değil mi? Her şey yolunda değil mi orada? Üzmüyorlar seni.
İyiyim anneciğim. Nereden çıkarttın ki şimdi bunu?
Ne bileyim. Kalbim sıkıştı böyle sanki kötü bir şey olacakmış gibi. Lütfen dikkat et kendine, olur mu?
Yok annem. Dedim ya iş için toplanıldı burada. Bir şey olduğu yok. Sen boşa kuruntu yapma.
Aman belli mi olur? Şimdi bir laf ederler, canını sıkarlar diye korkuyorum.
Yok anneciğim merak etme. Kötü bir şey olmayacak bugün.
Yemek biter bitmez eve gel, tamam mı kızım? Bak aklım sende kalmasın.
Tamam. Tamam annem merak etme. Hadi görüşürüz.
Bana bak. Sen laftan sözden anlamayacaksın belli ki.
Arzu Hanım ne yapıyorsunuz? Bırakır mısınız kolumu?
Yakında tıp fuarı var. Mutlaka katılalım. Göz önünde bulunmamız lazım.
Tamam Cengiz Bey, ben organize eder bilgisini veririm.
Ee, izninizle.
Tabii buyurun.
Efendim?
Baba, ufak bir işim vardı. İzninizle.
Tamam oğlum. Yeni tomografi cihazlarına da bakalım. Makinaları yenilememiz lazım. Vedat?